Ülkemiz ve dünyamız her geçen gün daha zor ve kötü bir döneme gidiyor. Ve ülkemizdeki birçok seramik yarışması iptal oldu ekonomik sebeplerden dolayı. Biz de Türk ve dünya seramiğine yön verebilmek için, ileride kurabileceğimiz çağdaş bir seramik müzesi kurabilmek için yarışmalar serisine başladık. Bu yarışmaların da uluslararası olması gerektiğine inandık ve bu uluslararası yarışmaların da başındaki en kıymetli hocamız Mehmet Tüzüm Kızılcan, kendisi bizim jüri başkanımızdır. Onunla beraber Avrupa'nın ve bütün dünyanın önde gelen seramik sanatçılarıyla beraber güzel bir jüri oluşturduk. Katılım beklentimizden çok daha fazla oldu. Çok fazla nitelikli sanat eseri elde ettik. Umarım devamı gelir bu serinin ve yine umarım ileride kurulacak Işık Seramik Müzesi için çok güzel eserler gelir. Toplamda 12 kişilik jürimizin 4 tanesi yabancıydı. David Jones, Arina, NATO ve Kyung Han olmak üzere 4 yabancı üyemiz vardı. Bir tanesi İngiltere'den, bir tanesi Güney Kore'den, bir tanesi Romanya'dan ve bir tanesi Gürcistan'dan geldiler. Jüri başkanımız Mustafa Tunçalp ve Mehmet Tüzüm hocamızdır. Ardından da diğer çok birbirinden kıymetli 6 profesör hocamızla beraber bu yarışmayı gerçekleştirdik. Online başvuru olaraktan 87 eser başvuruldu. Bu eserlerin içerisinden 45 tanesini buraya kabul ettik. 45 eserin 4 tanesi farklı ülkelerden, Fransa, İsviçre, Hindistan ve Romanya'dan geldi. Yani umutluyuz geleceğe dair, güzel işler yapacağımıza dair. Yani biz bu coğrafyada, bu ülkede, bu şehirde güzel işler yapmak istiyoruz ve bütün bu işleri bu şehre, bu ülkeye ve bu dünyaya armağan etmek istiyoruz.
Bu sergi 1. Uluslararası Işık Seramik Yarışması'na şöyle başladık. Fatih ile konuştuğumuzda bir uluslararası yarışma yapalım niyetindeydik. Daha sonra Tüzüm hocamızla, Mehmet Tüzüm Kızılcan'la görüştüğümüzde ise 23 Nisan'a anlamlı bir günde anlamlı bir yarışma düzenlememiz gerektiği fikrini bize verdi. Burada özellikle 23 Nisan'ı seçtik. Yarışmamızın konusu da çünkü anne, baba, çocuk, işte ebeveyn ilişkisiydi. Ulu Önderimizin bize bahşettiği, hediye ettiği bu özel günde uluslararası 4 tane jüri üyesi ve işte 8 tane ülkemizden profesör hocamızın jüri üyesi olduğu bu yarışmayı organize edip hayata geçirdik. Organizasyon süreci biraz tabii zaman aldı. Yaklaşık işte bir sene falan hazırlığını yaptık. Belediye başkanımız olsun, Pınar Hanım olsun, Pınar hocamız olsun bize çokça yardımda bulundular. Desteklerini hiç esirgemediler. Şimdi seçilen eserler, ben işin aslında jüri üyesi değilim. Ben jüri üyesini toplayan, öneren ve diğer işte organizasyonu ve sergiyi kuran kişiyim. Eserlerin seçiminde ne etken oldu derseniz o kısmında ben yokum arkadaşlar. Ama ben hani profesyonel gözle baktığımda da eserlerin gerçekten doğru ödüller aldığını görmekteyim. Bundan sonra bu iş nereye gider kısmı aslında bizi biraz daha böyle heyecanlandıran kısmı. Şimdi İzmir çok eski, yani tarih öncesinden beri seramik geleneği olan bir kent. Dolayısıyla buraya bir çağdaş seramik müzesi yapılması fikri bence bu şehir için yapılacak en önemli, nasıl söyleyeyim, yapılardan biri olur. Çünkü bu yapının ben benzerlerini Avrupa'nın en önemli başkentlerinde ya da işte sanat tasarım nosyonlu büyüyen şehirlerinde görüyorum. Şimdi Türkiye'ye baktığımızda mesela Eskişehir'de bir sanat müzesi var. Bazen diyorum ya, İzmir Türkiye'nin en iyi şehri, en güzel şehri ve en modern şehri. Burada neden böyle bir müze yok? Bu gerçekten hayıflanmamız gereken bir durum. Bunu bir an önce kotarıp hayata geçirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Öncelikle Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği destekten dolayı genç bir sanatçı arkadaşımızın gönül koyup gerçekten ışık saçmak için yaptığı bir etkinlikte beraber olmaktan tabii ki çok mutluyum. Biz çok kökeninde toprakla olan bağımız çok kuvvetli olan bir yörede yaşıyoruz. Geleneksel seramik alanında da, hayatımızın içinde de hatta söylemlere geçmiş Menemen testisi gibi bir laf vardır. Menemen testisinin varlığı ve bir takım söylemlere geçmiş olması bu işin ne kadar köklü ve eski olduğunu gösterir. Ama zaman içinde kullanım eşyası olarak veya hayatımızın içinde tamamen belli bir fonksiyon için ürettiğimiz toprak ürünler sanat kavramı içinde sorgulanmaya ve üretilmeye başlandı. Bizim geçmişten gelen görsel algıda fark etmeden biriktirdiğimiz bir sürü şeyin bugün bir söylem haline gelebilmesi için kili kullanarak üretilen sanatçıların bir arada el ele yeni örneklerle uluslararası bir sorgulama kavramı içinde ele alınması İzmirliler için bir artı değerdir diye düşünüyorum. Bir diğeri gençlerin birlikte olmak, birbirlerine yardımcı olmak, el vermek, beraber üretmek, beraber yapmak gibi bir takım algılarının gelişmesini de bu tür yarışmalarda sağlayabiliyoruz. Bakın içeride gördüğünüz bir sürü genç belki ilk defa yüz yüze geldiler ama meslektaşlar. Bu bizim hepimizin aynı coğrafyadan, aynı etnik kökenden olmamızı gerektirmiyor. Ama bizim dilimiz aynı olunca birlikte olabilme şansımız artıyor. Yani bir yerde sanatın birleştirici gücü de çok önem kazanıyor. Ve şu anda burada yaşıyorsunuz ve onu görüyorsunuz. Benim duygum var. Değil mi? Benim gördüğüm var, biriktirdiklerim var, algıladıklarım var. Benim hedefim algıladığımı seninle paylaşmak. Sana fikrimi söyleyebilmek, senin fikrini dinleyebilmek. Bir konu üstünde beraber büyümek, beraber gelişmek.
Yoksa sizin hani belli kalıplar içinde bu işi yorumlamanız mümkün değil. Severek geldiler, heyecan duydular ama bir sürüsü Türkçe bilmiyor. Ama gene Türklerle iletişim kurdular. Nasıl kurdular? Sanatla kurdular. Aynı şekilde Kayseri'den gelenle, Van'dan gelenle, İstanbul'da gelenle aynı heyecanı duyup aynı dilde konuşuyorlar mı? Bu da büyük şey değil mi?
İzmir tabii sanata böyle çok sahip çıkan ve gerçekten de bunu özümsemiş bir kent. Dolayısıyla bu tür sanat aktiviteleri hangi disiplinde olursa olsun çok kıymetli bir karşılık buluyor. Buna uygun çok da kıymetli bir kitle var İzmir'de. Sanatçı olma yolunda bir öğrenciyim henüz. Seramik sanatçısı diyemiyorum kendime. Ben tabii kendi ilgi alanım olan, katkı verebileceğim alanlarla ilgili gönüllü liderlikler yapabiliyorum ama dediğim gibi gönüllü bir katkı vermeye çalışıyorum. Bu anlamda sürece başından beri hakimim ama tabii ki yönetici arkadaşlarımız programı çok değerli bir şekilde yürüttüler. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hem kıymetli yöneticilerimize hem de değerli sanatçılarımıza. İçeride çok güzel bir seçki var. Çok da kıymetli bir jüri tarafından seçildiler. Bugün bu anı paylaşmış olmaktan dolayı çok mutluyum. Onu belirtmek isterim. Işık Seramik Yarışması bu yıl ilki düzenleniyor ama bu tabii ki şu hedefle yola çıkıldı burada. İleride güzel bir modern seramik müzesi kurulması için bir adım oldu. Ben çok olumlu şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum. Çünkü hakikaten içerideki eserler çok ümit verici bu anlamda. Jürinin de böyle güçlü bir başlangıç yapmış olması da hakikaten iyi bir müzenin geleceğine dair kıymetli bir işaret bizim için. Teşekkür ederim.